Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Quilt Anarşi sunucusunda arkadaşıma TP'lendim ama bir sorun var. Tamam. Emin misin çalışacağına bak. Çalış. Haydi çalışıyorsun. Böyle bir adada... Ama bak böyle bir ada bulmalıyız. Çok kötü şeyler olacak. Hep yukarıya çık. Evet, hep yukarıya çık. Oh, hayır. Lütfen. Neden ölüyorum? Farklı taraflara git. Extra light çalışmıyor. Başaracağım. Tamam, başaracağım. Abo, yapma ama bunu bana. Yapma, sakin ol, tamam. Yaşayacağım, yaşayacağım, yaşamalıyım. Ölsem de bir şey olmaz aslında. Olur. Hadi sakın bozulma. Böyle devam edeceğiz. Elbet bir ada çıkar. O ada bizim kurtulma kaynağımız olur. Deneme. Ne oldu? Lan. Aa. Abi bela mısınız başıma? Evet, gelsin. Sen bir gel. Sen gel. Sen. Hayırdır ya?
Neden gelmedi bu ya? Tamam. Bir daha. Video çekiyorum. Çıkış bulalım. Şurada büyük bir ada var. Ben bir oraya gideyim. Tak. Abi elbet bir çıkış portalı vardır bu adada. Bu adada olacak. Abi yine mi Wither ama? Ender Pearl yok. Aslında odunum da var, ben çıkarım. Ama burada bırakmayayım ya. İnşallah kap almıştır yanına. Lan oğlum, lan oğlum. Adamsın. Oğlum. Şimdi spawn'a gideceğiz. O portalı ne yapmışlar ya? Darmadağın etmişler burayı. Ben base'e spawnlanacağım için şey yapayım ilk.
Bizim base var da şimdi o orada spawn point almamış. Yani onunla birlikte olduğumuz base değil. Ups, tamam. Aa, burası şey. Anladım. Bu ne? Heh. Burada kristal PvP atmıştık. Spawn yakında değildir ama gidebilir miyiz ki? Baksanıza. Bekliyoruz. Yok, olmadı. Tak şöyle yapıyoruz. Bekliyoruz. Biraz beklemek gerek. Yeter. Bak. Bak. Tam kırmadım. Tam kırınca şöyle oluyor. Ses geliyor. Şimdi gelin sizle biraz base arayalım. Base bulursak patlatırız. Ne oluyor be? İşte böyle bir server. Spawn'a gidemedik. Spawn'da başka bir sunucuda gösteririm. IP'sini ve Discord'unu şeye atacağım. Açıklamaya. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.